Günaydın, günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun, bizler çok çok iyiyiz. Kalktık. Bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. Dün de demiştim. Arkadaşlar dünkü vlogumda bugünkü izleyecek ol. Dünkü bugün ben cuma günü çekiyorum. Dünkü izlemiş olduğunuz vlogda karışıntılık oldu. Kusuruma bakmayın lütfen. Acemiliğim verin. Aynı şeyi iki defa yüklemişim. Kusura bakmayın lütfen. Beni affedin. Bu seferlik böyle olsun. Acemilik. Acemi işi derler ya. Acemi işi arkadaşlar. Beni idare edin arkadaşlar lütfen. İlerleyen günlerde daha iyi olacak inşallah. Telefonumda da sıkıntı var. Telefonumdan da oluyor bazen. <clears throat> Bazen de kendimde oluyor. Kendim de yapıyorum yani hata. Hatam oldu, kusura bakmayın arkadaşlar. İki defa yüklemişim kahve şeyini, ev şeyini. Kusuruma bakmayın, şimdiden tekrar söylüyorum. Çok çok özür dilerim. Arkadaşlar güne kalktık. Bugün günlerden cuma. Allah'ımıza hamdolsun. Cumamız mübarek olsun. Allah yapılan bütün dualarını kabul etsin inşallah herkesin. Cumamız mübarek olsun. Hayırlı cumalarımız olsun. Allah'ım uzun uzun ömürler versin. Herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Evlerine bereket versin. Allah'ım güzel Allah'ım herkesin gönlünce olsun inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun. Bugün arkadaşlar hem kahvaltı yapayım dedim, hem kahvaltı soframı çekeyim dedim size, hem de bir açılış yapayım dedim. <clears throat> Arkadaşlar dünkü vlogumda tekrar söyleyeyim, hatalar oldu. Kusuruma bakmayın, çok çok özür dilerim. İlerleyen dakikalar, güne başladık. İlerleyen saatler bize neler gösterecek bakacağız. Cenab-ı Allah bize neyi yaşatacak? Allah'ın izniyle, Allah'ımızın izniyle bakalım neler yaşayacağız. Arkadaşlar bana abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ben büyümek istiyorum. Ben yani bu işe başladım. Birazcık daha iyi olmak istiyorum inşallah. İnşallah daha iyi olacak. Gittikçe çoğalıyoruz. Allah'ımıza hamdolsun. Çok çok teşekkür ederim. Abone olandan da, yorum yapanlardan da Allah bin kere razı olsun. Çok çok sağ olun arkadaşlar. Allah her şeyi gönlünüzce versin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdi size kahvaltı soframı da göstereceğim. Müge Anlı eşliğinde kahvaltı yapıyorum arkadaşlar. Gelin buyurun, beraber olsun. Hep beraber olalım. Cumamız mübarek olsun. Hayırlı cumalarımız olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bugün size Bugün sizlere arkadaşlar şey yapacağım. Dolaba koymuş olduğum taze fasulye koymuştum kıştan, yazdan, özür dilerim kış dedim. Yazdan taze fasulye koymuştum. Onu yapacağım arkadaşlar. Onu yaparken çekeceğim size. O da bu taze fasulye de Antalya yöresine ait arkadaşlar. Biz barbunyalı taze fasulye deriz. Zeytinyağlı onu da yapacağım arkadaşlar. Allah'ın izniyle şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar kahvaltım da şöyle göstereyim. Yumurtam, rokam, domatesim, zeytinim, peynirim, ekmeğim, çayım ve Müge Anlı eşliğinde kahvaltı yap. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Yine mutfak, yine ben. Bir dakika ışığı açacağım. Evet arkadaşlar, söylemiştim biraz önce sizlere zeytinyağlı barbunya taze fasulye yapacağım diye. Şöyle zeytinyağımı alıyorum. Şöyle tencereme boşaltıyorum. 2 yemek kaşığı kadar. Ocağımı yakıyorum. Ve şu şekilde şöyle arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlar yazdan doğruyorum, temizliyorum. Temizleyip doğruyorum. Domatesle yıkıyorum. Domatesle kavuruyorum sararana kadar. Bu şekilde dondurucuya atıyorum. Domatesle bir saniye tekrar alıyorum. Baştan alıyorum yani. Yazın alıyorum ben bunu. Yıkıyorum. Doğruyorum. Domatesle birazcık kavuruyorum. Sararana kadar. Ondan sonra soğutup poşetleyip buzluğa atıyorum arkadaşlar. Daha önce benim dolabım küçüktü. Daha önce konserve yapıyordum. Şimdi buzluğa atıyorum dolap büyüyünce. Bu şekilde buzluğuma atıyorum arkadaşlar. Yazın atıp kışın yiyoruz Allah'ın izniyle. Allah herkese azat eyledirmek nasip etsin her şeyi. Ondan sonra buraya soğan, sarımsak doğradım arkadaşlar. Bunda zaten domates var. Domates rendesi. Yazdan domatesle rendelemiş koymuştum. Söylediğim gibi. Bu şekilde arkadaşlar soğanımı sarımsak karışımımı da döküyorum. Şu şekilde. Ve bu arada ezanı şerifimiz de okunuyor arkadaşlar. Siz bir yandan onu dinleyin. Bir taraftan da yemeğimizi halledelim inşallah Allah'ın izniyle. <coughs> Bu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra salça koyacağım. Tuz koyacağım. Bu şekilde. Ezan okunduğu için konuşmuyorum arkadaşlar.
Ezanı dinleteyim arkadaşlar soğanım kavrulurken. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar cumanız mübarek olsun. Bugün günlerden cuma. Söyledim mi bilmiyorum ama bugün günlerden cuma arkadaşlar. Cumamız mübarek olsun. Allah'ın bütün dualarınızı kabul etsin inşallah. Okumuş olduğunuz Kur'anları, yapmış olduğunuz duaları Allah'ım kabul eder inşallah arkadaşlar. Hepimizin. Evet arkadaşlar.
Salçayı da koydum arkadaşlar. Salçayla soğanı karıştırdım. Salçamı da koydum. Şu şekilde. Ellerim temiz bu arada. Şöyle. Tabi dondurucu oda olduğu için hemen çıkarttım yapıyorum arkadaşlar. Durdurmuyorum ben. Buzu çözülmesini istiyorum. Yani sağlıklı olsun diye. Bu şekilde. Birazdan tuzunu, baharatlarını da atacağım arkadaşlar. Tuz, karabiber, kırmızı pul biber. Onları da atacağım Allah izin verirse. Bu şekilde arkadaşlar. Burası bu Antalya yöresine ait arkadaşlar. Barbunyalı taze fasulye, zeytinyağlı oluyor. Bunun yanına da arkadaşlar Kahramanmaraş'ta yaptı benim oğlum askerliği, söylemiştim. Daha önceki vloglarımda da Kahramanmaraş'ta yaptı arkadaşlar. Kahramanmaraş'a ait bulgur pilav yapacağım. Mercimekli bulgur pilav yapacağım. İnşallah onu da göstereceğim arkadaşlar size. Onun yapımını da göstereceğim. Onu Kahramanmaraşlılar çok güzel yapıyor. Bir de onun içine soğan da doğruyorlar. Biz soğanlı pek tercih etmiyoruz. Biz sade seviyoruz. Ama soğanlısı da yapılıyor. Yani soğanlı da güzel oluyor diyorlar ama ben soğanı sevmediğim için pek soğan kullanmıyorum ben. Pek sevmiyorum yani soğanı. Ben soğansız yapıyorum sade. O bulgur da Kahramanmaraş'ına ait arkadaşlar. Kahramanmaraş yöresine ait. Mercimekli bulgur pilavı. Onu da göstereceğim size. Benim oğlum Kahramanmaraş'ta yaptı. Dediğim gibi askerde. Ben de orada gördüm. Bu şekilde arkadaşlar taze fasulyem olacak. Mercimekli bulgur pilavım olacak. Birazcık da çorbam var. Daha ne olsun, Allah bereket versin. Allah herkese versin. Allah olmayanlara versin inşallah. Allah Halil İbrahim bereketi versin herkesin sofrasına. Allah'ım artık herkese versin. Allah olmayanlara da her zaman için nasip etsin inşallah. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir de bulgur pilavının yapılışını göstereceğim size. Son halini de göstereyim. Yemeğin de bulgur pilavında son halini de göstereyim. Tabi bulgur pilavını yapılırken de göstereceğim arkadaşlar nasıl yaptığımı. Bu şekilde olacak arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi de mercimekli bulgur pilavı yapacağım. Demiştim Kahramanmaraş yöresine ait arkadaşlar bu. Ben orada yemiştim. Şu şekilde mercimeklerimi yıkadım. Sıcak sıcak suda birazcık beklettim, yıkadım. Şöyle tencereme alıyorum. Şu şekilde. Çaydanlığımda da birazcık sıcak suyum var. Onu da üzerine ekliyorum arkadaşlar. Üzeri geçene kadar bulgur da atacağım içine tabi. Şöyle. <clears throat> Şöyle arkadaşlar. Sıcak suyun bir bardak mercimeğimin içine 1 litreye yakın sıcak suyu ekledim. Üzerine tuz atıyorum. Şöyle üzerine tuz atıp şu şekilde şöyle üzerine tuz atıp bunu pişmeye, haşlanmaya bırakıyorum arkadaşlar. Haşladıktan sonra suyu çektikten sonra suyu çok az kalacak. Ondan sonra birazcık bulgur atıyorum içine. Bulgur atıyorum. Üzerine zeytinyağı, tereyağı koyup karıştırıyorum. Bu şekilde pişiyor arkadaşlar. Haşlıyorsunuz bir şey pirinç <clears throat> ilk önce mercimeği haşlıyorsunuz. Siyah mercimeği haşlayıp üzerine haşlandıktan sonra o yumuşayıp piştikten sonra üzerine bir kase kadar ince bulgurumu, ince bulgur değil, pilavlık bulgurumu içerisine atıyorum. Öyle de karıştırıyorum. Üzerine zeytinyağı, tereyağı ayrı tavada yakıyorum onları. Onları iyice kavuruyorum, pişiriyorum, kızartıyorum. Üzerine döküyorum. Ondan sonra karıştırıyorum. Suyu çekene kadar birazcık da öyle bekletiyorum. Ondan sonra kapaklıyorum arkadaşlar. Demlenmeye bırakıyorum. Son halde size göstereceğim inşallah. Arkadaşlar son halinde göstereceğim size yemeklerimi. Yemeklerim bu şekilde. Burada da taze fasulye, barbunya taze fasulye pişiyor arkadaşlar. Onun içine de birazcık su dökeceğim. Kısacağım altını. Bunu da haşlanacak. Son halini size göstereceğim. Yine arkadaşlar köşemi aldım. Yemeklerimi koydum. Allah'ın izniyle birazcık işlerimi hafiflettim. Birazcık dinlenmek amacıyla oturdum. Bugün birazcık geç kaldım arkadaşlar. Bugün dünkü silmiş olduğum vlogda birazcık problemler yaşadım arkadaşlar. Olmadı. Bir türlü editleyemedim. Olmadı. Düzen tutmadı. Hem çok komik oldu. Hep aynı şeyler atmışım. Şey oldu yani, sıkıntı oldu. Kusuruma bakmayın. Dün vlog yoktu. Bugün inşallah onu tamamlayacağım. Kusura bakmayın. Dün olmadı. Yanlışlık oldu yani, acemiliğime geldi diyeyim. Bugünlük de kahvem böyle. Tabii köpüksüz bir kahve oldu bugün. Bugün nedense her şey tersine gidiyor. Ne vlogumu editleyebildim. Ne kahvem köpürdü gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar, ilerleyen dakikalarda Allah ne gösterecek bakacağız. Cumanız mübarek olsun. Bu arada bugün günlerden cuma. Perşembe günkü vlogum olmadı.
Bir aksaklıklar oldu. Olmadı, editleyemedim. Güzel olmadı. Ben de silmek zorunda kaldım. Bu şekilde arkadaşlar gene köşeme oturdum. Bugün birazcık daha hava güzel. Ondan buradayım. 2 gün salonda içmiştim kahvemi. Bugün buradayım. Köşemdeyim. Bana afiyet olsun. Buyurun gelin beraber olsun. Arkadaşlar daha önce salon turumu çekmiştim ama sizlere. Şimdi bir değişiklik yaptım. Bir de onu göstereyim dedim. Nasıl olmuş sizce? Halı örtüm yoktu. Halı üstüne halı örtümü serdim. Perdelerimle uyumlu bu arada. Uyumlu diye almıştım. Kullanmıyordum. Olmuyor arkadaşlar. Biz soba kullanıyoruz. Söylemiştim ya. Soba oldu mu illa ki bu kanepe örtüsü halı örtüsü şart oluyor. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Kanepe halı örtümü de serdim. Şu şekilde göstereyim. Halı örtüm bu. Daha önce sehpam kenardaydı. Şimdi sehpamı ortaya aldım. Biz kahveyi çayı çok içiyoruz. O yüzden bu daha iyi oldu. Böyle daha iyi oldu. Hemen önümüze alıveriyoruz. İçiyoruz çayımızı kahvemizi bu şekilde. Sehpamızın üstünde kumandamız, benim tripodum, meşhur tripodum. Sizlere onunla çekiyorum vloglarımı. O benim canım. Bu arada ıslak mendilimiz var. Şöyle TV ünitemde böyle. TV ünitem vardı arkadaşlar. Onu kaldırdım. Ben duvara monte ettirdim televizyon. Böyle daha iyi oldu. Hem yer açıldı. Daha güzel. Soba olunca soba şu zaman bu şekilde daha rahat kullanabildim. Daha önce TV ünitesi olduğu zaman soba şeyi olmuyordu. Karışıklık oluyordu odanın içinde. O yüzden böyle daha rahat oldu. Bu berjerlerim yan yanaydı daha önce. Şunlar yan yanaydı. Şimdi o köşeye aldım. Burayı açtım. Buraya çiçeğimi koydum. Bu çiçeğim kanepemin arka tarafına düşüyordu. Ondan pek gözükmüyordu. Kullanamıyordum. O yüzden onu da oraya koydum. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle oldu burası da. Daha önce çekmiştim zaten. İlerleyen günlerde arkadaşlar size ev turu çekeceğim. Ve bu arada şöyle bir raf yapıyoruz. O yarım kaldı. Size bitmiş halinde göstereceğim. Allah'ın izniyle inşallah bitmiş halinde göstereceğim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle oda turum. Şöyle şöyle göstereyim size. Şöyle bir de şöyle alayım. Sonra tekrar arkadaşlar dediğim gibi o rafı yapıyoruz şimdi. Yarım kaldı. Birkaç eksikleri oldu. Akşam takıyorduk. Eksikleri oldu. Onu da bugün tamamlayacağız. Allah izin verirse size evde birkaç değişiklikler yapıyorum. Onları tamamlayayım. Sizlere ev turu da çekeceğim arkadaşlar. Bu şekilde ben soba kullanıyorum demiştim zaten. Şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Benim evim de bu şekilde arkadaşlar. Ya salonum bu şekilde. İlerleyen günlerde inşallah ev turu da çekeceğim. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar Allah'ın herkesin yuvasına sıcaklık, huzur, bereket, sağlık, sıhhat versin. En önemlisi o arkadaşlar. En önemlisi o. Sağlık, sıhhat, huzur. Huzuru ne oldu mu bir evin içinde? Her şeyin oluyor arkadaşlar. Her şeyiniz oluyor. Bu şekilde şöyle dışarının görünümünü de çekeyim. Ve bu arada Cuma'dan azıcık sonra bu. Namazdan azıcık sonra arkadaşlar. Şöyle öğlen görünümü yani. Öğlen oldu. Saat 1:30-2 falan şu şekilde. Şu denizinin görünümünü görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Şimdi daha güzel sanki. Çok farklı olmuş bugün. Evet, şimdi yeni dikkat ettim. Şu şekilde arkadaşlar, dışarının görünümü de bu. Arzu ablam için akşam görünümünde atacağım inşallah Arzu ablacığım. Bu öğlen görünümü. İnşallah akşam da atacağım. Allah izin verirse akşam da atacağım size, senin için Arzu ablacığım. İstiyorsun akşam görünümünü. Manzarasını çok sevdim. Şöyle arkadaşlar şöyle göstereyim tekrar. Şu şekilde benim evimde bu şekilde arkadaşlar. Oturma odam, salonum bu şekilde. Arkadaşlar benim evim 2+1. Çocuk odam var, yatak odam var, mutfağım var, salonum var. Bu şekilde. Yani evim çok aşırı büyük değil ama bize yetiyor. Allah'a hamdolsun. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah. Allah'ım kirada oturanlara Allah sabır versin, güç kuvvet versin. Allah'ım olmayanlara da versin arkadaşlar. Ben de oturdum kirada. 9 senede ben oturdum. 6 sene bir öyle oturdum. 8 sene oturdum. 6 sene öyle oturdum. 2 sene de sonra oturdum. Ben de bilirim yani kirada. Ben de oturdum arkadaşlar. Allah'ım olmayanlara da versin. Allah'ım herkese sağlık, sıhhat, huzur versin arkadaşlar. En önemlisi o. Tekrar görüşürüz inşallah. Arkadaşlar burası eşimin büyüdüğü köy. Şu evlere bakın. Bu evlerde hiç kimse oturmuyor şimdi. Hepsi vefat etti. Allah rahmet eylesin. Şu şekilde çeşme de çok güzel. Sularımız olmadığı zaman buradan gelip köylüler, herkes buradan alıyor. Suyumuzu buradan temin ediyoruz. Sularımız kesildiğinde, çok uzun süreli kesildiğinde tabi. Bu şekilde arkadaşlar böyle. Bu arada buranın fayansını bu yapmadı. Doğru. Bu şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim yine geriden. Şöyle.
Netlemedi, netlemedi. Netlemedi. Arkadaşlar bu da söylemiştim. Kahramanmaraş usulü bulgur pilavı, mercimekli bulgur pilavım. Bu da taze fasulye, yazdan koymuş olduğum taze fasulye. Daha ne olsun, Allah bereket versin. Birazcık da çorbamız var. Birazcık da melemenimiz var. Allah'ım dostsun. Allah'ım olmayanlara da versin. Allah herkesin kesesine, evine huzur, bereket versin. Arzu ablacığım, sana akşam görünüşünü de atıyorum. Her gün istiyorsun canım benim. Sıkılmadan, utanmadan, sıkılmadan sana atıyorum. Hiç sıkılmıyorum Arzu abla. Canı yürekten atıyorum sana bunu. Bu şekilde. Yine evin üstünde güneş. Geçenki günkü gibi. Bu şekilde arkadaşlar böyle. Gördünüz mü? Deniz ne kadar ferah. Bugün hava yumuşak. Çok güzel hava. Fazla soğuk kalmadı artık. İnşallah yağmurlar başlar da yağmurumuz olur. Bu şekilde. Arzu ablacığım bu sana gelsin. Arkadaşlar <clears throat> ben yine köşeme geldim kapanış için. Arkadaşlar dünkü vlogum olmadı. Editleyemedim. Karıştı kaldı. Bir attım, güzel olmadı. O yüzden silmek zorunda kaldım. Kusuruma bakmayın. Bir günlük aradan sonra inşallah bu vlogum daha güzel gelmiştir inşallah sizlere. <clears throat> Bu arada olmadı dünkü vlogum. O yüzden atamadım arkadaşlar. Attım, güzel olmadı. Bir günlük dedim ben ara vereyim. Olsun dedim. Çöp oldu yani. Arkadaşlar benden bu kadar olsun. Bugünlük de benden bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Mutlaka abone olun. Yorum yapın. Yorumunuz ve abonenizi bekliyorum. Lütfen yorum yazın yani. İzlenmelerim çok izleniyor. Abone olunmuyor, yorum yapılmıyor. O yüzden ben de üzülüyorum. Lütfen abone olun, yorum yapın. Arkadaş olalım, dertleşelim, konuşalım. Büyüyelim arkadaşlar. Ya sohbet edelim. Ve bu arada yarınki vlogumda da pazar günkü oluyor artık. Cumartesi günü pazar günkü vlogumda da yoğurt yapılışını çekeceğim size. Yoğurt nasıl öğüdülür onu göstereceğim. Yani nasıl mayalanır onu göstereceğim.